Üstten.
Neyin üstünden vursun?
Oraya bak. Bak. Oğlum oturmamış o, oturmamış.
Fatih'in böyle adamlara ihtiyacı var.
Engin, üstüne atlamam lazım ya.
Nasıl üstüne atlamam lazım?
Çekil bakalım. Şöyle omuzunu ver.
Tamam sen.
Ayıp ediyorum be koçum be.
Hayır.
Ah, sildik de tamam işte.
Şeyi çektin mi?
Neye?
Hükümeti.
Çektim çektim.
Çekmez mi? Direkt manşete girdi o.
Komando gibi çıktı.
Hey yavrum hey.
Hatıra saklayacağım.
Ama orası niye boğuk kaldı öyle?
Dur bakayım.
Net çekiyor mu?
Çekmez mi ya? Cam gibi.
Ne bu, ne bu?
Açalım değil ben.
iPhone.
Hadi beyler.
Coşkun Bey orası batak kaldı ama bak.
Böyle çekeceğiz işte rafı da.
Beni de çek Şerif abi.
Ha. Şimdi böyle çektik ya.
Oradan bu yana bu yana.
Çektik çektik.